Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Süper Lig'de Antalyaspor ile Konyaspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Antalyaspor ile başlayalım. Lige Trabzonspor deplasmanında başlayan Antalyaspor rakibine 1-0 kaybetmişti. İç sahada bu kez kazanıp moral bulmak isteyen Antalyaspor geçen sezon Konyaspor ile oynadığı iki maçtan da beraberlikle ayrıldı. Lige beraberlikle başlayan Konyaspor iç sahada 9 kişi kalan rakibi İstanbulspor ile 1-1 berabere kalmıştı. Bu karşılaşmaya gelirsek yine zorlu bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. IEX 1.85 21.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.